Merhaba arkadaşlar, bim kataloğu Şubat ayı boyunca gelmesi beklenen aktüel ürünleri hep birlikte hızlıca inceleyelim. İlk ürünümüz Hascevher'den Piccolo serisi on altı santimlik mini tencere otuz dokuz doksan beş fiyatı var. Desen seçenekleriyle etekli bürümcük sandalye kılıfları her biri on iki doksan beş. Keramika'dan kar taneleri on beş parça kahvaltı seti yetmiş dokuz doksan fiyatı var. Siyah beyaz çizgili seramik güveç tencere üç litrelik fiyatı ise kırk dokuz doksan. Domates modelli tencere ve tava seti set fiyatı kırk dokuz doksan. yedi yüz elli mililitrelik deterjan hazneli sprey mop yirmi dokuz doksan fiyatı var. Balık dekorlu kayık tabak çeşitleri her biri altı doksan beş. Bu arada arkadaşlar siz de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Taş süslemeli dekoratif ikili cam elma otuz beş lira fiyatı var. Renk seçenekleriyle taşıma kulplu katlanır tabureler her biri on iki doksan. Tek fiyat kalp desenli silikon mutfak gereçleri her biri dokuz doksan beş. Ahşap görünümlü kilim çeşitleri altmış santime yüz santim ölçülerinde yirmi dokuz doksan fiyatı var. otuz altı kırk numara aralığında kadınlar için avokado peluş terlikler yirmi dokuz doksan fiyatı var. Dekor telli patates soğan sepeti yirmi dokuz santime yirmi bir santim ölçülerinde fiyatı ise otuz dokuz doksan. bir buçuk litrelik desenli emaye sütlük çeşitleri her biri on dört doksan. Keramika Trigon serisinden üçlü seramik saklama kabı seti fiyatı ise otuz beş lira. Deniz ve kum temalı kilim çeşitleri altmış santime yüz santim ölçülerinde yirmi dokuz doksan fiyatı var. Seramik yuvalı uzun başlıklı abajur çeşitleri her biri kırk dokuz doksan. Oturaklı düşer kapaklı ayakkabılık yetmiş dokuz doksan fiyatı var. Ahşap kulplu borosilikat iki litrelik tencere fiyatı ise elli dokuz doksan. Kütahya Porselen Naturoseram serisinden Sunflower yirmi dört parça turuncu yemek seti fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Masalı çok amaçlı orta sehpa iki yüz on dokuz lira fiyatı var. Bu arada arkadaşlar videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri de yorumlara mutlaka yazın. Tüylü platform çeyiz terliği çeşitleri elli dokuz doksan fiyatı var. Termosetten Rose serisi altı parça salata seti yirmi dokuz doksan beş fiyatı var. Sweet Home kırılmaz Mika vazo yirmi dört santim yüksekliğinde fiyatı ise yirmi üç doksan. Gold detaylı emaye yirmi dört santimlik karnıyarık tencere fiyatı ise kırk beş doksan beş. Bir masa ve dört sandalyeden oluşan mutfak masası seti beş yüz doksan dokuz lira fiyatı var.
Arden'den altın yaldızlı sekiz parça çerezlik set altmış dokuz doksan fiyatı var. Dekoratif halat kulplu üçlü cam saklama kabı seti yirmi dört doksan beş fiyatı var. dört bölmeli hasır çekmece içi kaşıklık fiyatı ise on dokuz doksan beş. Fakir Roman serisinden Dark saç kurutma makinesi elli dört doksan beş fiyatı var. Paşabahçe'den dörtlü her biri dört yüz kırk C C'lik meşrubat bardağı seti on dört doksan beş fiyatı var. Plastik saksılı ağaç yapay çiçek on dokuz doksan beş fiyatı var. Bambu standlı beş parça cam baharatlık otuz dört doksan beş fiyatı var. Duvara monteli raflı açılır kapanır masa fiyatı ise seksen dokuz lira. Çamaşır makinesi ve klozet üstü düzenleyici banyo rafları her biri yüz on dokuz lira. Metal ayaklı kitaplıklı modern yan sehpa yetmiş dokuz lira fiyatı var. Şeffaf P V C yollu kurucu kırk santim yüz on beş santim ölçülerinde fiyatı ise sekiz doksan beş. Bambu standlı musluklu porselen damacana dört buçuk litrelik fiyatı ise doksan dokuz lira. Portland Flower Garden serisinden altı parça karma pasta takımı fiyatı ise seksen beş doksan. Bordo yirmi dört santim çapında seramik kapaklı tencere kırk dokuz doksan fiyatı var. Sinbo'dan standlı inox elektrikli çay makinesi yüz doksan dokuz lira fiyatı var. Tasarım metal ayaklı masa lambası elli dört doksan fiyatı var. Unutmadan tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Siz de gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Standlı beşli fırça ayna tarak seti fiyatı ise yirmi dört doksan beş. Dolaplı ahşap tuvalet kağıtlı altmış üç santim on dört santim ölçülerinde otuz üç doksan fiyatı var. Hascevher Germanium serisinden üç parça granit köşeli tepsi seti fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. üç boyut dijital baskılı üçlü kırlent set kırk beş doksan beş fiyatı var. Yükseklik ayarlı çocuk aktivite ve çalışma masası fiyatı ise yetmiş dokuz doksan beş. Retro nostaljik mermer desenli emaye çaydanlık takımı yüz otuz dokuz doksan beş fiyatı var. Balar Home'dan şık tasarım dekoratif cam sürahi fiyatı ise yirmi sekiz doksan. Evye üstü mutfak düzenleyici elli iki santim seksen altı santim ölçülerinde elli dokuz doksan fiyatı var. Granit üç parça süzgeçli tencere seti doksan dokuz lira fiyatı var. otuz parça desenli kahvaltı takımı fiyatı ise iki yüz otuz dokuz lira. Korkmaz'dan kırk beş litrelik bin dört yüz wattlık fırın üç yüz elli dokuz lira fiyatı var. Farklı kabartma seçenekleriyle kabartmalı şeker hamuru oklavaları her biri on iki doksan.
Katlanır açılır dekoratif silikon sarkıt avizeler kırk beş doksan fiyatı var. Yanmaz, yağ tutmaz mutfak folyosu altmış santim altmış santim ölçülerinde üç doksan beş fiyatı var. Skymaster'dan Smart Drone, akıllı telefonlarıyla uçurabilme özelliği var. üç yüz altmış derece otomatik takla atma özelliği var. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Fakir'den ipli beş yüz mililitre hacimli doğrayıcı, kalın zırh kıyma yapabilme özelliği var. Kayma önleyici tabanı, otomatik geri sarması var. Fiyatı ise elli dokuz doksan. Dijitsu'dan elli beş inç yüz kırk ekran Ultra H D uydu alıcılı Smart T V, Android dokuz, Wi-Fi özelliği var, üç H D M I, iki U S B girişi var, fiyatı ise iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Fakir'den bin yüz wattlık buharlı temizleme makinesi, iki yüz elli mililitre kapasiteli su haznesi, cam temizleme aparatı var, yüz doksan dokuz lira fiyatı var. North Pacific'ten kadınlar için medium bedenden X large bedene kadar kısa fermuarlı polarlar, her biri otuz dokuz doksan. Çok amaçlı baza altı kutuları farklı renk seçenekleriyle elli santim kırk santim ölçülerinde katlanabiliyor. Fiyatı ise on dört doksan. Soleil'den tek kişilik nevresim takımı. Takım içerisinde bir adet nevresim, bir adet çarşaf ve bir adet yastık kılıfı var. yüzde yüz pamuk bir ürün, seksen beş lira fiyatı var. Fakir'den erkek bakım seti, kablolu ve kablosuz kullanabilme özelliği, özel paslanmaz çelik kesici ünitesi doksan dokuz doksan fiyatı var. Lateks kaydırmaz tabanlı yüz yirmi santim yüz seksen santim ölçülerinde kadife kumaştan dijital baskılı halı seksen dokuz doksan fiyatı var. Çocuklar için kesilebilen meyve sebze oyunu, beş çeşit meyve ve sebze, bir adet kesme tablası ve bir adet bıçak var, on iki doksan fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle kadın ve erkekler için jakar yaka bornoz çeşitleri her biri altmış dört doksan. Perilla'dan kaymaz ayaklı premium ütü masası, ayarlanabilir tablo yüksekliği var, fiyatı ise yüz elli dokuz lira. Casilda Home'dan iki yüz santim iki yüz yirmi santim ölçülerinde çok amaçlı biye desenli yatak örtüsü, farklı desen seçenekleriyle kırk dört doksan fiyatı var. Evet arkadaşlar, bim aktüel kataloğu Şubat ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Siz de gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.